Boş geçmesin inşallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği gibi bir toplantıda eğer Allah ve Resulünün sözü geçmemişse o toplantıda ebterdir, boştur. Yani hiç keşke yapılmasa gibi o toplantının bereketini, o şeyini maalesef almış götürmüş bir duruma düşersiniz diyor. O yüzden mutlaka toplantınızda Allah ve Resulünün ayetlerinden, sünnetlerinden muhabbetinizi süsleyin. Toplantınızı bu şekilde bereketlendirin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz de bu mukabilde inşallah kardeşlerimizin istifade etmesi için <clears throat> birkaç kelam yapalım diye bu cemiyetimizi, bu toplantımızı, bu etkinliğimizi hayırla iade edelim inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hepimizin bildiği gibi şöyle bir kalp denen, kalbi hastalıklar denen bir mevzu vardır. Yani tasavvuf ilminde bu çok işlenen bir mesele. Kalbi hastalıklardan bahsedelim biraz. Ve bir günümüzden de birkaç noktaya temas edelim inşallah. Kalbi hastalıklar biliyorsunuz maddi hastalıklar gibi bulaşıcı da olabiliyor. Kalbi hastalıkların tespitinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bize ulaştırmış olduğu, beyan etmiş olduğu birçok hadis vardır. İslam uleması bu hadisleri tedvin edip güzel bir şekilde günümüzde de işlenme, hayata geçirme noktasında yardımcı olmuştur. Allah onlardan razı olsun. Kalp kelime manası olarak sürekli dönen demektir. Sürekli kalebe diyoruz yani. Kalebe çevrilen, dönen manasındadır. Kelime manası bu. İslami terminolojideki manası da fuattan bahsediyor Cenab-ı Hak. Fuattan bahsediyor. Fuat tabiri caizse kalp gözü yani. Kalp gözü altıncı his manasına geliyor. Biz onların sadırlarına yani göğüslerine açıklık verdik diyor Allah-u Teala Celle Celaluhu. Onlar beşinci hislerinde altıncı hisleriyle de yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in de zaten bu konuyla ilgili destekleyici şeyler vardır yani sözleri vardır. Mesela Müslümanın ferasetinden sakının diyor yani. Basiret ve ferasetten bahsediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ayetlerin beyanında yardımcı bir açıklama oluyor bu.
Ferasetle basiret Müslümanda vardır ve bundan da çekinin diyor, korkun diyor yani. Feraset genişleme bakmak, basiret dikleme, derinlemesine bakmak demektir. İşte bu altıncı his tasavvuf ilminde kalp gözü diyorlar. Felsefi ilmde yani beşeri ilimde ise akıl gözü diyorlar buna. Yani ikisi de bu şeyi kullanıyor ama isimleri farklı. Mana aynı yani. Birisi kalp gözü derken öbürsü de akıl gözü diyor yani. Hinduların şurasında bir nokta vardır.
Hı.
Şurasında mutlaka dikkatinizi celbetmiştir yani. Bunların koymaları şekli bu epilepsi dedikleri bir göz var. Şu beyincik, beynin arkasında aynı göze benzer. Altıncı his dediğimiz meselede gerçekten de onu harekete geçirdiğin zaman, devreye geçirdiğin zaman normalin üstünde yani beş duyu organların dışında bazı şeylerden haberdar olabiliyorsun yani. Baktığımız zaman Mısır kültüründeki o piramitlerde kozalağı kullanmıştılar. O şu kozalağa benzer yani. Asaların başında kozalak vardır. Mutlaka dikkatlerinizi çekmiştir yani. Yunan mitolojisinde de vardır bu. Hint kültüründe de vardır. İslam kültüründe de vardır ama İslam kültürü tasavvuf ilminde mutasavvıflar buna kalp gözü demişlerdir. Bu bir gerçektir. Fizyolojik bir durum olmakla beraber manevi bir durumu da vardır yani bunun. Manevi bir gerçekliği vardır. Mesela <laughs> bununla ilgili Ashab-ı İkram'ın manevi iletişimlerinde en göze çarpan Hazreti Sariya'dır mesela. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Sariya'nın savaşta yenilgisini hissettiği andan itibaren ya Sariye dağa dağa diye bir ses duyuyor. Sariye, Hazreti Sariye o zaman İslam ordularının komutanıydı. Büyük bir ihtimal Şam beldelerindeydiler bunlar.
Salih mi Saliha mı? Saliha erkek karı değil mi Saliha?
Sariye.
Ha.
Sarıya.
Şimdi bu noktada Hazreti Ömer'in o dağa çekil, dağa çekil kelimesini işitmiştir yani. Ve kendisi de daha da ordularını dağa çekmiştir. Böyle bir manevi iletişimler işte bu kalp gözü efendime söyleyeyim gerçeğiyle devam etmişlerdir. Tasavvuf ilminde bu vardır ama bugünkü tasavvufta tabii ki değil. Tasavvuf ilmini de mutasavvıflar da bugün maalesef bunu istismar etmişlerdir. Gerçek tasavvuf kendi şeyinden, mevhalinden çıkmıştır ama mutlaka bir gün hak etmiş olduğu yeri bulacaktır ve bizlere en doğru şekilde ulaşacaktır yani. Bundan hiç kuşkumuz yok. Diğer meselelerde olduğu gibi. İşte bu kalpte dediğimiz hastalıklar vardır. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Bir kalpte kinle iman aynı durmaz yani. Yani o kalpte kin varsa iman gider. Olmaz yani. Müslüman kin tutamaz. Kin tutma gibi bir özelliği varsa mutlaka ama mutlaka temizlemesi gerekiyor. Müslüman 3 günden fazla efendim küs duramaz yani. Biliyorsunuz küsme kinden kaynaklanan bir durumdur. Şeytanın en sevdiği insandaki özelliklerindeki en sevdiği durumdur.
Nereden biliyor? Hı?
Sürekli küs durması, Müslümanlarla arasını açık olmasını ister.
Nereden biliyor? Buradaki yazıyor okul.
Daha doğrusu şeytan Müslümanın rezil olmasını ister yani. Müslümanın rezil olmasını ister yani. Hiçbir zaman kendisiyle, toplumla, ailesiyle barışık olmasını, özellikle Allah ve peygamberiyle, Resulüyle barışık olmasını istemez yani. İşte kin özelliği, kin hissiyatı, kin tutma, efendime söyleyeyim hassasiyeti Müslümanda maalesef olmaması gereken özelliklerden bir tanesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Müslümanın en fazla 3 gündür yani küs tutması. Karı kocanın arasındaki küs ise en fazla bir tülbentin kuruyacağı, yaş bir tülbentin kuruyacağı şekli kadardır. Yani o kadar. 1 saat, 2 saattir yani. Uzatmayacak yani bunu. Uzatmaması lazım. Çünkü o iman bundan rahatsız oluyor. Şimdi hani diyor ya es-saatu hayrun minen nevm, namaz uykudan hayırlıdır. Şimdi bunların hep manevi durumları vardır. Niye namaz uykudan hayırlıdır? Çünkü uyku bedenin gıdasıdır. Ama namaz ruhun gıdasıdır yani. Dolayısıyla o ondan daha hayırlıdır yani. Uyku kafirle Müslümanın ortak kullandığı bir şeydir. Ama namaz kafirle Müslümanın ortak kullandığı bir şey değildir. Sadece Müslümanı ilgilendirir namaz. O yüzden namaz uykudan hayırlıdır. Ve birçok sebepten dolayı namaz uykudan hayırlıdır yani. Çünkü bunun manevi boyutu vardır. Biz manevi boyutlarımızı çok fazla ihmal ediyoruz. Yani az değil, çok fazla ihmal ediyoruz. Ve bu konuda kendimizi geliştirmek için de çok özel zamanlar sarf etmiyoruz yani. Ciddi anlamda yani, sistematik anlamda. Yani bir işimizi, bir dünyevi işimizi halletme noktasındaki hassasiyeti bu manevi işlerimizdeki müşkilatlarımızı giderme noktasında çok fazla böyle hassas davranamıyoruz yani. Bunu beceremiyoruz.
Neydi o?
Bunun tabii ki sebepleri vardır yani. En büyük sebepleri aramızda gerçekten de İslam'ı yaşayan insanlar, yani canlı yaşayan örnekler çok az. Yok denecek kadar az yani.
Yani İslam'ı, şu adam İslam'ı gerçekten de yaşıyor. İlmiyle, ameliyle, görsel tebliğiyle, sözel tebliğiyle, duruşuyla, fikriyle bu adam İslam'ı yaşıyor. Allah ondan razı olsun diyebileceğimiz insanlar az yani. Ve etrafımızda da çok fazla olmayışından dolayı gerçek elle tutulur bir karakterimiz olmadığı için sürekli manevi şahıslardan esinlenerekten bir manevi düzelmeye gidiyoruz. Bu da çok fazla etkili olmuyor maalesef. İnsanlar niye şeyhlere, şeylere kaçıyorlar? İşte oradaki maneviyatın acaba elde edebilir miyiz? Yani o havayı yakalayabilir miyiz? Acaba biz de istenilen ölçülerde bu durumu, bu şekle girebilir miyiz gayretiyle kendilerini oralara atıyorlar. Tabii ki umduklarını bulamıyorlar. O farklı mevzu. İşte kalbi hastalıklardan bir tanesi de kindir arkadaşlar dedik. Kin tutmak Müslümanda olmaz. Küs tutmak asla olmaz. İkincisi ucup arkadaşlar. Kalbi hastalıklardan ikincisi ucuptur. Ucup nedir? Ucup kişi kendi amelini, kişinin kendi amelini beğenmesidir. Ey bak bu akşam işte bu teheccüde kalktın, işte 1000 kere la ilahe illallah dedin, şuna şu kadar sadaka para verdin, şuna böyle yaptın diyerekten kendi yapmış olduğu iyi güzel amelleri sevmesidir, beğenmesidir. Beğendiği andan itibaren ucuba girmiştir. Hiçbir sevap alamaz ondan. Dikkat etmesi gerekiyor. Dikkat etmesi gerekiyor. Yaptığı ameli kesinlikle ama kesinlikle Allah rızası için yapıp unutması gerekiyor. Ve şeytan sizin yapmış olduğunuz bir güzel ameli, gizlice insanlardan habersiz yapmış olduğunuz güzel amelleri size söylettirmeye çalışır. Ya geçen günde işte birisine şu kadar para verdim Allah rızası için. Yani bunu sana söylettir işte 50 rekat namaz kılmışsındır. Veyahut da pazartesi perşembe orucu tutmuşsundur. Onu söylettirecek sana yani. Ya oğlum söyle kardeşim. İşte teşvik olsun onlar da yapsın hesabına. Bu sağdan yanaşmaktır işte. Gizli yaptığınız ameller arkadaşlar. Gizli yaptığınız amelleri kimseyle paylaşmayın. Şeytan zorlar sizi bunu söyletmek için. Söylediğiniz andan itibaren sevap mevap yok. Haberiniz olsun. Çünkü o senle Allah arasındaki bir mahremdir o. O mahremdir, mahrem. Saklayacaksınız. Çünkü onu paketleyeceksiniz, Allah'a onları sunacaksınız. Yani yarın mahşer gününde onlara diyeceksin ki ya Rabbi ben işte karınca kararınca bunu yaptım. Kimseye de bunu paylaşmadım. Bir sen biliyordun, bir ben biliyordum.
Benim Rabbim sensin, bunu benden kabul et. Eksiği de var, yıkığı da var, döküğü de var. Bunları tamamla ya Rabbi diyerekten münacatını Rabbine arz edebilesin. Ama ak olan bir yüzle. İçerisine şirk bulaştırılmış, riya bulaştırılmış bir amel istemiyor Allahu Teala Celle Celaluhu. O yüzden ucuba dikkat edin. Ucub gizli silahtır. Şeytanın gizli silahıdır. Yaptığınız gizli amelleri kimseye söylemeyin. Güzel ameller yapın. Şeytana son darbeyi vurun yani. Şimdi şeytan size altın vuruşu vuracak. Ölüm anında. Hepimize gelecek. Altın vuruş yapacak. O bize altın vuruş vurmadan biz son darbeyi ona vurmanın hazırlıkları içerisine gireceğiz. Daha şimdiden hazırlıklı olacağız yani. Çünkü hepimiz çok önemli bir günün imtihanının sabahındayız. Ve bu imtihanı bir şekilde yaşıyoruz. Kimimiz sıkıntılı geçiyor imtihanı, kimimiz biraz rahat geçiyor, kimimizin biraz daha meşakkatli geçiyor. İnişli çıkışlarımız da bu neticede bir imtihandır. Hepimiz bir şekilde imtihan olunuyoruz. Ucup dedik, kalbi hastalıklarının üçüncüsü, dördüncüsü arkadaşlar kibirdir. Bakın, kibir adamın ocağını söndürür. Çünkü kibir şeytanın cennetten kovulduğu, Allah'ın huzurundan kovulduğu bir haslettir. Kibirlenmek, böbürlenmek, övünmek, bunların hepsi kibirin dallarıdır. Hepimiz çıktığımız yer belli arkadaşlar. Neden olduğu oluşumumuz da belli. Nereye gideceğimiz de belli yani. Kimse kimseye üstün değil. Üstünlük ancak takvadadır. Bunu her zaman söylüyoruz ama yaptığımız işleri yaparken geçen hafta da konuştuğumuz gibi ihlaslı yapmazsak kibir girer, riya girer, ucup girer. Bunlardan koruyamayız kendimizi. O yüzden mütevazi olun diyor Cenab-ı Hak ayetinde. Ey Allah'ın kulları, yeryüzünde yürürken böbürlenmeyin. Zira sen göklere merdiven dayayamazsın, yerleri de yarıp değiştiremezsin. Sen kilon belli, çapın belli. Kibirlenmek yok arkadaşlar. Kimseyi küçük görmeyeceğiz. Kimseyi de büyük görmeyeceğiz kendimizden. Müslümanın zekası şöyle olur. Ben ne senden kendimi büyük görürüm ne de küçük görürüm. Allah sana da bir can vermiş, bana da bir can vermiş. Eğer sen üstünsen takvadadır, takvaysan elini öperim. Ben de derim ki kardeşim bu adam takva bir insan, zahirde nahnu nahkumu biz zahir deriz yani. Dolayısıyla mütevazi halimizi korumakla beraber kibri ayaklarımızın altına alacağız. Çünkü şeytan ebe ve istekbara dedi Allah-u Teala. Ebe ve istekbara demek o şeytan kibirlendi, böbürlendi. Dedi ki beni ateşten onu topraktan yarattı. Nasıl olur ki ben ona secde ederim? Bu bir kibir abidesidir. Allah'a isyanın bayrağıdır. Bayraklaştırılmış halidir yani kibir.
Şeytanın en darbe Ademoğluna vurduğu darbelerden bir tanesi de Ademoğlunu kibre düşürmesidir. Dördüncüsü budur arkadaşlar. O yüzden buna dikkat edelim. Beşincisi arkadaşlar hasettir. Haset yapmayacağız. Haset etmeyeceğiz. Haset Efendimizin dediği gibi odunun, ateşin odunu nasıl yakıp bitirirse diyor, haset de kişinin amellerini öyle yakar bitirir diyor. Ahirette dımdızlak kalır gelirsiniz. Hiçbir şeyiniz olmadan, yani bir bakarsınız ki yapmış olduğunuz bütün ameller yok. Niye? Hasetten dolayı. Haset ne demek? İşte onda var, bende niye yok? Manası yani. Onda var, bende niye yok? Ondan da gitsin. Onda olmasın, bende olsun. Onun şuyu var, benim niye yok? Haset insanı kemirir, bitirir, yer bitirir. Yani nasıl ki betonu nem bitiriyorsa gam da, haset de insanı öyle yer bitirir. Hasetçi maneviyatını perişan eder. Hasetinden dolayı maneviyatı mahvolur. Çünkü sürekli olumsuz düşündüğü için rahat değildir, huzursuzdur yani. O yüzden haset gibi kötü bir hasletimiz varsa kalbi hastalıklardan olan o haseti de efendime söyleyeyim izale etmenin yollarını arayacağız, bulacağız. İnşallah Rabbimiz bu saymış olduğumuz 5 tane kötü hasletten bizi korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz gerçekten de İslam'ın güzelliklerini, İslam'ın özelliklerini ve güzelliklerini hepimizin üzerinde tesir buyursun. Hiçbir zaman şeytanın bu vesveselerin ve desiselerinden bizi her zaman emin eylesin. Değerli kardeşlerim, bahsetmiş olduğum şeyler maalesef günümüzde yoğun bir şekilde insanlara tesir etmiş bir şekildedir. Ve bizler de kendimizi kontrol etmek zorundayız, durumundayız. Bu hasletler aslında hepsi birer sohbet başlığıdır. Tek tek üzerinde saatlerce konuşulması gereken mevzulardır. Ben kısaca değindim ki kalbin hastalıklarının bunlarla bitmediğini bilesiniz.
Lütfen babanın yanına otur.
Bu 5 tane ana sebep omurgadır. Çünkü kalp yerinde durmaz. Kalp mutlaka Allah'ı anması gerekiyor. O kalp ki tatmin olmaz ancak Allah'ı zikretmekle tatmin olur. Ela Ela zikrullah la tetmeinnel kulubi illa bi zikrillah diyor Cenab-ı Hak. Bak dikkat olun, dikkat edin. Kalp tatmin olmaz diyor ancak kalpler Allah'ın zikretmekle tatmin olur diye Allah'ın zikri de malumunuz bu çok geniş müteradif bir manaya sahiptir zikir. Mutlak bir manada alınmıştır. Bunun için de ileriki zamanlarda inşallah yeri geldikçe değiniriz. Bu ne anlamdadır zikir, ne manadadır, yani hangi şeyleri tazammum eder, neyi kapsar, neyi kapsamaz. Bununla ilgili de ilerideki günlerde bunun bahsini yaparız inşallah. Ama şunu bilelim ki şu kalp yerinde sırat-ı müstakim dediğimiz yolda sabit kalabilmesi için Cenab-ı Hak günde 40 kere bizi ihdina sıratal müstakim sıratel lezine en'amte aleyhim dedirtiyor. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi dost doğru yola ilet diye. Çünkü kalp maalesef doğru yoldan sapabiliyor yani. Hele ki İslam'ı terbiye almamış, tasavvufu bir terbiye almamış kalp maalesef ama maalesef çürümeye, kokuşmaya, şeytanın yolunda, şeytanın zikrinde, şeytanın istedikleri yol üzerine gitmeye mahkumdur. O yüzden kalplerimizi zikire alıştıralım, tövbeye alıştıralım, tefekküre alıştıralım, tezekküre alıştıralım. Kalplerimizin tatmin olması için gerekli gıdaları alalım. Bak demin bir şey dedim. Namaz ruhun ihtiyacıdır. Uyku ise bedenin ihtiyacıdır. Ruhun ihtiyacı olan şeyleri çok fazla yani dozu aşmadan yani mutedil istenilen ölçüler içerisinde vermemiz gerekmektedir. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Allah cümlemizi cenneti cemalinde teskin eylesin, affetsin, ölmüşlerimizi bağışlasın, hesaplarını kolaylaştırsın. Müminlerden de İslam aleminde Müslümanları da, Müslümanların ölmüşlerini de aynı şekilde affedip hesaplarını kolaylaştırıp cenneti cemalinde ağırlasın inşallah.
Götür lan ayağını öyle. Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.